Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba. Ben Burak. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda Twitter üzerinden sizlere belirtmiş olduğum bir ankette bugünkü videoda hangi kripto paralardan bahsedelim adlı ankette %55 oranında en fazla oyu alan Shiba, Dent ve Link'in grafik analizini yapacağız arkadaşlar. Öte yandan Bitcoin'in de bir grafiğine bakacağım. Önemli dakika ve saniyeleri aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Oradan da hızlıca ulaşabilirsiniz. Birazdan söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kendi kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala da abone olduysanız daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şöyle genel olarak bir tabloya bakmak gerekirse Bitcoin anlık olarak 46.293 dolardan işlem görüyor. Bugün %4.63 gibi bir yükseliş yapmış. Bitcoin'in önünde şu an 46.700 gibi bir güçlü bir direnç var ve bu direnç seviyesi bizim için çok önemli. Çünkü bu direnç seviyesini geçtikten sonra bir sonraki hedefi 51.000 dolar olacak ve 51.000 doları da geçtikten sonra biz artık altcoin rallisinin başlayacağını belirtmiştik daha önceki videolarda. Ethereum 3000 doların üstünde, keza aynı 3190 dolardan işlem görüyor. Onun yanında ADA bugün büyük bir yükseliş yaptı ve 2 dolara kadar ilerledi. Şu anda 1.96 dolardan işlem görüyor. Uzun zamandır sessiz olan Doge halen daha 26 centlerden işlemini sürdürüyor. Aynı şekilde Tron da uzun zamandır sessizliğini sürdürüyor. Ve o da 8 centten işlem görüyor. XRP tekrardan 1 dolara ulaştı ve o da eski gücüne kavuşup artık eski seviyelerine gelmeyi planlıyor. Muhtemelen davadan olumlu bir sonuç alırsa XRP eski yerinin daha da üstlerine kadar gidebilir. Şimdi ilk olarak Bitcoin'in bir grafiğine bakalım. 46.700 demiştik Bitcoin'de önemli seviye, yani tam olarak şurası ve burayı 3 defa kırmaya çalıştı fakat üçünde de başarısız oldu. Eğer ki tekrardan kıramazsa Bitcoin'i ilk karşılayacak destek 44.400 dolar. Daha sonra orada da tutunamazsa eğer 43.000'e kadar bir gerileme daha gelebilir. Ama benim düşüncem eğer ki 46.700 dolar seviyesi bugün kırılmaz ise 44.400 seviyesine kadar bir gerileme geldikten sonra bu destekten güç alıp tekrardan bir 46.700 dolar direncini kırmaya çalışacaktır. Ama 46.700 dolar direnci bugün, yarın ya da öbür gün kırılacaktır arkadaşlar. Yani bu direnç seviyesinin kırılmama gibi bir lüksü yok. Daha sonrasında 51.300 dolar seviyesi var. 51.300 de Bitcoin için şu an çok önemli bir direnç.
Söylediğim gibi o dirence geldikten sonra artık altcoin ve Bitcoin'de büyük bir şenliğin başladığını söyleyebiliriz. Eylül ayının ilk haftasına kadar bu senaryoların gerçekleşeceğini düşünüyorum. En geç Eylül ayının ikinci haftasında artık Bitcoin'i 51.300 dolara kadar gelmiş görürüz diye umuyorum. Şimdi videomuzun asıl olayına gelelim. İlk inceleyeceğimiz coin Dent. Dent geçen sene yaklaşık 2 ay gibi bir sürede %4000 gibi, yanlış değil, %4000 gibi bir yükseliş yaparak piyasada adını oldukça ön plana çıkarttı. Fakat daha sonrasında çok büyük bir düşüş yaşadı Dent. Neredeyse eski seviyelerine kadar geldi. Uzun zamandır yatırımcıları Dent'ten bir yükseliş bekliyordu ve 21 Temmuz'dan bu yana Dent halen daha bir yükseliş içerisinde. Dent'in önünde en önemli seviye buradaki 78 seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Dent oraya geldiğinde bir çanak tamamlayacak arkadaşlar ve bu çanak Dent'in önünden 1-0 silmesine yardımcı olabilecek bir çanak. Çünkü bu çanak tamamlandıktan sonra artık Dent'in bir sonraki hedefi burası olacak ve önünden 1-0 silinmiş olacak. Dent'in önünde yanlış hatırlamıyorsam bir Starlink projesi var. Eğer Starlink projesi bu zamanlarda duyurulursa Dent için çok güzel bir hareket olur ve Dent'in bu direnç seviyesini kırmasına çok daha hızlı bir şekilde yardımcı olur. Hatta bu Starlink projesi Dent'i çanağın hedefine kadar da götürebilir. Dent'te sevdiğim ve uzun zamandır suskun olan projelerden bir tanesi. Ayı sezonunda gerçekten çok büyük zarara uğrattı yatırımcılarını. Fakat bu iş sabır işi demiştik biz en başında. Dent'in sabırlı yatırımcılarının da elbet bir gün kazanacağına inanıyorum arkadaşlar. Dent eğer ki şu an bu seviyelerde tutunamayıp aşağı doğru sarkarsa Dent'i ilk karşılayacak yer 0040 seviyeler arkadaşlar. Dent'i ilk olarak bu seviye karşılayacak. Fakat şu an ben Dent'in yatay bir çizgi çizeceğini düşünüyorum bu civarlarda. Yatay bir çizgi çizdikten sonra artık çanağı tamamlamaya biraz daha yaklaşabilir ve çanağı tamamladıktan sonra da Dent için asıl bayram başlar. Geçelim diğer coin'imiz Shiba'ya. Shiba'da da şu an bir daralan üçgen görüyoruz arkadaşlar. Daralan üçgeni nereye kıracağını henüz daha bilmiyoruz. Fakat yukarı doğru kırarsa bu daralan üçgeni Shiba'nın bir sonraki hedefi muhtemelen %20 oranında arttıracak. Buradaki 94 seviyesi olacak. Eğer ki bu daralan üçgeni aşağıya doğru kırarsa, ki bu piyasada biraz daha düşük bir oranda olur bu olay. Aşağı doğru kırarsa da 59 seviyelerine kadar bir gerileme gelebilir Shiba'da. Düşüş esnasında Shiba'yı ilk karşılayacak destek 75 seviyesi, daha sonrasında 67 seviyesine kadar bir düşüş yaşanabilir.
Üçgenden sonra yukarı doğru kırıldığında ilk olarak 81 seviyesine kadar bir yükseliş yapar. Muhtemelen o direnci ilk başta aşamaz ve test eder. Ufak bir gerilemeden sonra artık yükselişine devam eder. Elon Musk'ın da Doge'dan sonra arkasında durduğu bir coin. Elon Musk'ın da bu aralar neden kripto para piyasası hakkında yorum yapmadığını yatırımcılar merak ediyor. Benim düşüncem şu yönde arkadaşlar. Bunu Doge ve Shiba için söylüyorum. Elon Musk bu piyasada herkes gibi kendini düşündüğü için yatırımcıların şu an artık sabretmeyip Doge veya Shiba'dan çıkmalarını bekliyor. Ve yatırımcılar Doge ve Shiba'dan çıktıktan sonra Elon Musk yeni manipülelerle yatırımcıların kaybettiği paraları, kaybettiği karları izlemelerini istiyor. Benim düşüncem bu yönde. Shiba'da da şu an grafik kötü gözükmüyor arkadaşlar. Zaten Bitcoin'in yükselmesiyle beraber artık altcoin'lerde çok büyük bir tehlike oluşmadı. Dediğim gibi daralan bir üçgen var Shiba'nın önünde. Eğer daralan üçgeni yukarı doğru kırarsa hedefi 94, aşağı doğru kırarsa hedefi 52'lere kadar bir gerileme yaşayabilir Shiba. Bu olayın akıbeti de neredeyse 2-3 gün içerisinde sonuçlanacağını düşünüyorum artık. Geçelim son coin'imiz olan Linkchain'e. Link de piyasada eskiden beri olan sağlam projelerden bir tanesi. Ethereum tabanlı olan Link 21 Temmuz'dan, hatta 20 Temmuz'dan bu yana yükseliş trendini oldukça güzel götürüyor ve önünde şu an 26 dolar gibi bir direnç seviyesi var. Burayı sabah saatlerinde bir kırma denemesi oldu fakat başarısız oldu. Tekrardan bir gerilemeye geldi. Eğer ki 26 dolar seviyesini kırarsa Link'in bir sonraki hedefi 30 dolar seviyesi olacak. Muhtemelen 25-24 dolarlara kadar bir gerileme düşünüyorum şu an. Şu an 24.9 seviyesinden işlem görüyor Link. 25.2 ya da 24.6 seviyelerine kadar bir gerileme geldikten sonra trend çizgisine, yükselen trend çizgisine çarpıp tekrardan bir 26 dolar seviyesini kırmaya yönelik bir hareketlenme yaşayabilir. Eğer ki burada tutunamazsa bir sonraki destek seviyesi yaklaşık 23 dolar seviyesi. Linkchain'in 26 dolar direncini kıramayıp ve kendini aşağıya bırakırsa Linkchain'i ilk olarak 23.9 ya da 24 dolar seviyesi karşılayacak. Orada da tutunamazsa eğer 20 dolara kadar bir gerileme yaşayabilir linkchain. Fakat bu demin de dediğim gibi bu piyasada bu durum biraz zor. En kötü yatay bir çizgi çizer. Çünkü Bitcoin'in yükselmesi demek altcoin'lerin de yükselmesi demek aynı zamanda ki dominansta da bugün bir düşüş yaşandı. Bu da altcoin'ler için altcoin'lerin daha rahat bir nefes almasını sağladı. Ethereum tabanlı olduğu için Ethereum'un yükselişi de Link'e etki eder. Ethereum'un da uzun süredir sessiz olduğunu düşünüp Yakın zamanda bir yükseliş yapacağını da düşünürsek artık Linkchain'de Ethereum ve Bitcoin'in yükselişiyle beraber teker teker direnç seviyelerini patlatmaya geliyor diyebiliriz. 26 dolar seviyesinde bir çanak tamamlamış burada, öyle görüyorum Linkchain'de. Bu çanak buradan bir gerileme yaşayıp bir yükseliş gelebilir Linkchain'de ve bu yükseliş Linkchain'i 35 dolara kadar götürebilir arkadaşlar kısa vadede. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yorumlamamı istediğiniz coinleri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.